Kella lemma yaqdi ma amarah. İnsan, yani gökler emri yerine getirmişken varlık, madde, canlılık, her şey Cenab-ı Hakk'ın emriyle hareket ederken gayri iradi, tercih hakları yok tabi. Ama insan tercih ile donatılınca, ki bunu yüklenmeyi kabul etti, bu emaneti, sorumluluğu yüklenmeyi başarırım, saygılı kalırım iddiasıyla diyelim bu sürece girdi. Böylece kişilik kazandı, özgürlük kazandı. Sevmeye, sevilmeye, bir varlık olarak hükmü bir şahsiyete kavuştu. Çünkü irade olmazsa bir şahsiyetiniz yok, duvardan farkınız yok. Yani bazıları diyor iradesiz kalsaydık, bize hiç irade verilmeseydi, sonra da hepimiz cennete doldurulsaydık da o zaman zaten biz biz olmazdık. Yani. Öyle ya da böyle davranma ihtimali olmayan bir varlığın varlığından da söz edilemez. Onun herhangi bir hareket sahası yok. Onun sevmesi yahut nefret etmesi, hoşlanması yahut hoşlanmaması bilerek ve isteyerek olmalı ki anlamlı olsun. O yüzden bizim Allah'ın bize verdiği, o kazandırdığı öz irade ve kişiliğimiz, dilersek Cenab-ı Hak ile barışık yaşayıp onu sevip sayabildiğimiz, dilersek göz ardı edip görmezden gelebildiğimiz yanımız ile mini, küçük, sınırlı bir aralıkta da olsa bir özgürlük yaşıyoruz. Bu olağanüstü bir şey. Yani şu nebulalarda, süpernovalarda olmayan bir şey. Bizde olan. Çünkü farklı davranabilme güneşin bile yaptığı bir şey, yapabildiği bir şey değil. Bir akış içerisinde وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا, bir istikrar üzere kendi yörüngesinde koşturup duruyor dedi Cenab-ı Hak. ذَٰلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ. Cenab-ı Hakk'ın ilmiyle ve onun aziz olan, yani karşı durulamaz otoritesiyle ona çizdiği bir yörüngede hareket ediyor. Farklı davranabilme olanca kütlesine rağmen onda olmayan bir şey ama bizde var. Demek ki olay kütle hacim meselesi değil. Fark, irade olan yanımız bizi bambaşka kılıyor. Böylece gökler ve yer ortamında olayın öznesi haline dönüşebiliyoruz. Her şeyin bize hizmet ettiği, hem anlam dünyası olarak hem varlık alanı olarak Bize baktığı, bizim önümüze bir kaldırım taşı gibi, yol gibi açıldığı bir mecraya dönüşüyor. Biz ne yapacağız diye her şey bize bakıyor. Çünkü iradeyi seçen onlar içerisinde biz olduk. Seçmediler onlar iradeyi. Ne gökler, ne yer, ne diğerleri seçmedikleri için varlık aleminde gök oldu kimisi, kimi yer oldu, kimi işte başka canlılar oldu, kimi dağ oldu, taş oldu, su oldu, varlıklar oldular. Cenab-ı Hakk'a muhatap olacak bir iradi varlığa kavuşmadılar. Kavuşan, isteyerek ve kabul ederek kavuşan insan da cehaleti çoğunlukla seçti. Göz ardı etmeyi ve Allah'a zulmetmeyi, hem kendisine yazık etmeyi ve hem de Cenab-ı Hakk'ın hakkını tanımamayı seçti iradesiyle. Bu çoğumuzun bir gerçeği. Az sayıdaki insan Cenab-ı Hakk'ı sevmeyi, saymayı, onunla sevgi ilişkisi kurmayı, bu anlamda zorlukları göğüslemeyi, iradi yanını pişirmeyi, pekiştirmeyi, zorluklara rağmen kararlılığını sergilemeyi, bazıları ölümü pahasına Sümeyyeler gibi, Ammarlar gibi Allah Azze ve Celle ile bu sevgiyi yaşadılar ve alemlerin Rabbi katında sonsuz kalıcı bir gelecekte sevgili oldular. Yuhibbuhum ve yuhibbune. O onları seviyor, o da onları seviyor. Bu muazzam bir sonuç. فَهُمْ عَنْ ذِكْرِ رَبِّهِمْ مُعْرِضُونَ. Biz şimdi tam bu iradenin ortasında ya i'raz edenlerden, yani yüz çevirenlerden, diklenip Cenab-ı Hakk'ı görmezden gelenlerden oluyoruz ki bunu çoklarımız yapıyor. Cenab-ı Hak bana ne giyeceğimi, ne kuşanacağımı, nasıl konuşacağımı, nasıl davranacağımı bana söyleyemez diyen, daha dün annesinden doğduğu, bir bebek olarak dünyaya geldiği, tam bir çaresizliğin ürünü olduğu besbelli olan yavrudan böyle biri çıkabiliyor. أَكَفَرْتَ بِالَّذ۪ي خَلَقَكَ مِنْ تُرَابٍ ثُمَّ مِنْ نُطْفَةٍ ثُمَّ سَوَّاكَ رَجُلًا. Seni önce bir topraktan, sonra bir nutfeden yaratıp, sonra seni adam kılmış olanı mı yok sayıyorsun? Yani kendin geçirdiğin bu süreçlerde kendin yapan, eden değildin, hep edilgen durumdaydın. Yani şekil, suret alman, cenin olman, dünyaya getirilmen, bunları sana yapıp seni adam kılan, ثُمَّ سَوَّاكَ رَجُلًا, seni adam kılan kudreti mi göz ardı etmeye, yok saymaya? Yok öyle bir kudret, ben öylesine kendiliğimden oldum demeye yer arıyorsun. Ki sırf Kendi başına buyruk kalabilesin ve sözüm ona her istediğini yapabilesin. Güya bu hayatını mutlu kılabilesin. Bir evhamın peşinden koşan insanlık i'raz ile Cenab-ı Hakk'ı göz ardı etmeye çalışıyor. Çocuklar bile bazen içlerinden birini göz ardı etmeye kalkıyorlar. Oyunlarını almıyorlar. O öyle ortada bekliyor. Biri de ona top versin, biri de onu kendi içlerine dahil etsin. Ona yani onun varlığını ikrar etsin. Bu bile ne kadar incitici oluyor. Koca bir insanlık Cenab-ı Hakk'ın yarattığı ortamda Cenab-ı Hakk'ın ne olur olması gerek dediğiyle ilgileniyor. Ne hayır bu yanlış, buna ilişmeyin, bu olmaması gerek dediğiyle ilgileniyor. Kuralları burada biz koyarız bayrağını yükseltmiş bir ortamda yaşıyoruz. Çok aslında tehlikeli bir ortamda yaşıyoruz. Var edene karşı bayrak açılmış bir ortamdayız ve var edene karşı büsbütün savunmasız bir haldeyiz. Her türlü müdahalesiyle yere yutturabilir, gökten taş yağdırabilir, kalbimizi durdurabilir, acıyla yediklerimizi, içtiklerimizi bize zehir kılabilir. Her vücudumuzun herhangi bir tarafından akla ziyan ağrılar ve sızılarla bizi çok acının içerisinde bırakabilir. Bu denli savunmasız haldeyiz. Kudreti karşısında korunaklı tek milimetrik bir alan yok. Sığınıp buramıza el süremez, bir şey yapamaz diyebileceğimiz ama buna rağmen onu tanımamaya, ona hayatımızda yer açmamaya, halbuki o hayatımıza bütünüyle onun adına adanmamızı istiyor, teslimiyet istiyor.